Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü oynayacağım ve videoyu başlattığım gibi reklam çıktı.
<laughs>
Bunun için özür dilerim. Bu sefer yanımda Gönül var.
Evet.
Gönül, sen de benim dünyama aslında girebilirsin, biliyor musun? Vallahi ikimiz bu evde takılırız ama.
Ben istemiyorum kızım ya.
Craft table'ımız ve sandığımız var.
Ya da girerim aslında.
Ne zaman?
Annem bana telefonu verirse.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben örümcek öldürdüğüm için bir kalbim yok.
Ding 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 tak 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 tak. Du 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 da. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bakalım evimiz ne kadar uzunlukta olmuş. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Evimiz 5 büyüklükte olmuş.
1, 2, 3, 4, 5.
Domuz mu gördüm ben? Yok. Hey, açlıktan yürüyemiyorum. Şimdi yürüyorum. Bum bum. Herkese göbek atarım. Herkese göbek atarım. Pum pum. Neden herkese
Ne dedin sen? Neyse.
Dur bekle.
Bas.
Heh, tamam. Git git.
Gönül yedin mi çorbanı?
Dur bakalım yazını görüyor muyum?
Yedim.
Ben senin şu an yazını görüyorum.
Sinirleniyorsun ama ya.
Gel. Aa, çıkamadım evden. Gönül gelsene sen benim yanıma. Gönül sen vallahi çok uzaklaştın. Gönül. Gönül. Ya çok uzaklaştın, geriye git. Ya ne güzel yazını görmüştüm. Bir şey yapmaz o sana. Kızım hadi geriye git.
Ona vurursam bir şey yapar mı bana?
Yapar. Hadi kızım gel. Vurdun mu ona?
Hayır vurmadım.
Bak yazımı gördün. Gel gel gel. Şu an görüyorum seni.
Abla.
Gönül gel abla deme. Yapma ona bir şey.
Örümcek var.
Gönül neden oraya gidiyorsun, bana gelmiyorsun?
Al sen.
Gönül Allah senin cezanı verme.
Kızlar bağırmalara başladık mı? Ama ikiniz de hastasınız var ya. Hoş tutun birbirinizi.
Olacağı bu salaklıksın.
Abla al sen götür beni.
Gönül bıktım ben senden, al. Al. Aa, buraya gelemiyor musun? Al. Al. Evet arkadaşlar, Gönül'le karşılaştık. Gel evime.
Geldim.
Kapıyı da kapat.
Ay ay ay. Evet.
Sakın her şeyimi çalma. Ya çalıyor arkadaşlar her şeyimi. Gün ben buradan da görebilirim. <gasps> Her şeyimi çalıyor. Ya. Hayır Gül çalma.
Her şeyini çaldım.
Onlar benim.
Her şeyini çaldım. Odunum var.
Ya bırak onları.
Bırakmam ki.
Ben vallahi sinirimi bozma. Ya keşke sana söylemeseydim. Keşke girmeseydim.
Kılıç yapabilirim.
Hayır. Hayır. Yapma.
Şimdi de odunum bitti.
Salak. <laughs> Bana verseydin yapabilirdim ki sen yanlış yap.
Bak.
Kılıç. Şimdi de kılıç. Salak.
Ha ha ha.
Salak. O da kendi kılıç yaptı. Bana da neden yapmadın?
Sen benim için odun topla. 2 tane.
Delirdin mi? Kızım zaten sende odun var.
Odun yok.
Salak neden hepsini bitirdin?
Dedim işte. Abla gündüz oğlum sen odun topla benim için.
Tamam tamam. Toplarım.
Evde böyle <laughs> takılacağız işte. Ya neden sen kızsın ben erkekim?
Kızım olsun.
Oyunda ama.
İki tane var. Vallahi iki tane var. Ver.
Bir dakika.
Ne alaka peki iki tane? Ya ne oluyor? Vallahi iki tane ver.
Oo, 2 tane var.
At at at. Boş boşuna aldık zaten. Hiç öldürmeyeceğiz ama olsun değil mi?
Aynen.
Tamam.
Evet. Bana teşekkür edebilir misin? Ne olur?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sen birinci bölümü izledin mi Gönülcüğüm?
İstediğim ablacığım
Güzel miymiş?
güzelmiş.
Ne yapalım?
Bilmem vallahi.
Sakın bak sen bana yanlışlıkla vurma. Çünkü sen bana hep yanlışlıkla vuruyorsun.
Vurmayacağım zaten.
Ne yapalım?
Bilmiyorum.
İkimizin de şey var kılıncı.
Evet. Ko ko ko.
Sakın vurma he.
Vurmayacağım zaten. Şaka yapıyorum. Çong çong çong.
Vurma.
And da loka loka loka.
Ne oluyor? <gasps> Balık. Balık tutma şeyi yapabiliyorsun. Oo.
Vallahi çok şanslıyım abla.
Oha, balık tutma şeyi yaptı.
Bu ne? Oo!
Oralarda bir yerde su var.
Gitmeyeceğim ki.
Gündüz oldu mu gideriz.
Gitmeyeceğim.
Boşuna o zaman yaptık. <laughs> O zaman tekrar yerine koy.
Aynen. Hemen sayayım. İki tane var lan.
Ya benim crafting'imde hiçbir şey.
Abla iki tane var. Sana da verebilirim.
Ne? Ne var iki tane?
Bak.
Oha şaka ama bu. Ver ver ver.
Çok şanslıyız.
Ver. Ver bakalım.
Verdim.
Emin misin? <gasps> Vallahi ver. Bak ben tutuyorum bak yere.
<laughs> Ben de tutayım mı?
Ay beni tuttun.
<laughs>
Gönül beni tutma. Bunun altında da su var. Dermişim.
Bir dakika bakalım neler yapabiliyormuşuz. Başka da hiçbir şey yapamıyorum.
Dünyanın en güzel evi değil mi?
Evet. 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 Evet.
<gasps> Özür dilerim.
Al seni kahretmişsin.
Oha. Oha.
Oha. Oha. Vallahi billahi bundan olsaydı ben de vallahi billahi ışık koyardım senin evine. <laughs> Neden olmuyor?
Ben balık tutak. <gasps> Örümcek var. Oralarda bir yerde öyle sanki gördüm.
Abla açma kapıyı.
Şaka yaptım. Sandığımız iyi ki var. Crafting'imiz var.
Her şeyimiz var.
Sen bile varsın canım benim. Ben şu an rahatım. Evim var. Zombiler bana gelemiyor.
Evim var, zombiler bana delemiyor.
Evet gelemiyor, haklı değil mi?
Haklısın ama. Bu ne ya? Ya. Ah!
Aldım ki. Aldım.
Ya bana ver.
Hayır, sen benim bütün eşyalarımı Gönül aldın.
Of, of, of.
Arkadaşlar haklı değil miyim? Gönül benim bütün eşyalarımı aldı.
Bir dakika, bu senin olsun. Bu senin olsun. Bu senin olsun. Bu kapıyı koyamıyorum mu? Aa, bu kapı da senin olsun.
Gönül evimi ama karmaşık etti. <laughs> Tamam bari.
Bunları kaz.
Tamam al sen de bunu al.
Neyi?
Kızım al. Al sen de bunu.
Sen tekrar aldın.
Ya kızım bana ver.
Çekil aman içime girdin. Aldın mı?
Sen aldın.
Al gönül artık yeter.
Kızım sen neden alıyorsun?
Vallahi almadım ben. Sen aldın. Kim aldı yoksa? Kızım sen aldın al.
Hadi kas onları, senin olsun.
Ya neden çıktın? Ya söyler misin?
Heh, gel.
<gasps> Evimi kastım. Geldin mi?
Geldim.
Dünyadan çıktın yani sen.
Hı hı.
Bari kendini değiştirseydin. Onu unuttum.
Çıkayım kendimi değiştireyim, tekrar geleyim mi?
Tamam. Benim gibi kendini kız.
Yapacağım zaten. Ama sadece ben kendimi erkek yapabiliyorum.
Salak. Ya salak. Buna bastım ben. Tamam oldu.
Kızım neden bana vuruyorsun sürekli?
Vurmadım ben. Bak kız oldu.
Kız mı oldun?
Evet.
Yes!
Sabah oluyor.
Sabolek.
Oldu bile.
Çıkma dışarı.
Geliyorum.
Nedense yüzüne kapattım.
Neden acaba?
Bilmiyorum.
Sana eşyalarımı vereyim mi?
Hayır verme.
O sende de çok varmış. Tamam vermeyeyim. Crafting'imize bakak.
Bak.
Hadi crafting'imize bak.
Bak.
Crafting'imize bak. Bak gönül.
Bak.
Bende iki tane bundan var ama bunlar yok.
Vereyim sana.
Kızım yok sende.
Ne bileyim ben ağzımdan kaçtı.
Bunu alabiliyorsun, al.
Alamıyorum.
Alamıyoruz. Balık tutar.
Ama yok artık ya. Abla bu var bende, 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 bu yok. Bu yok. Ya bu nasıl bir rezalet ya? Abla sende çubuk var mı?
Onun için odun toplayayım ben sana vereyim sana ya.
Abla sen bana çubuğunu ver bir.
Bende çubuk yok.
Yalancı seni var bak.
O değil, o balık tutma.
Ha.
Dur bekle. Sen çubuk mu istiyorsun? Tamam bekle, ben sana odun kazıp vereyim.
Bir tane lazım bana, bir tane. Bir tane.
Tamam bekle, ben sana hemen çubuk yapayım.
İki tane blok lazım. Ah!
Gönül ya, neden kapının önüne geliyorsun? Bak yanlışlıkla sana vurdum. Gelme kapının önüne. Bak yaptım ben senin için çubuk.
Hadi ver bana.
Hatta 4 tane. Al.
Aldım. Oo, şimdi yapma zamanı. Oo.
Oo.
Ay biz delirdik ya. Oo, oo. Benim verdiğim hanım ver.
Vay.
İki tane daha var. Üç tane var bir de.
Tamam.
Abla biraz daha bana şey toplasana.
Neden?
Odun toplasana bana ver.
Tamam. Bende hazırdan zaten odun var 6.
Abla bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane benim için odun.
Bende zaten 6 tane var.
Ver.
Al. Abi, abi, abi. Evimize girmeyin yaz. Oo, abi ne kadar şanslıyız.
Bak kılıç da yapabiliyorum, kılıç da.
Bu.
Çok zenginim be. Ne zengin?
<laughs> Ne zengin ya.
Oo.
Ama ben bu evi yaptım yani.
Abla ben dışarı çıkmaya korkuyorum. Sana vereyim, sen yaz.
Tamam. Tamam.
Hadi çık yaz.
Tamam yazıyorum. Aa. Aa yazılmıyor.
Ya gülme ya çiçine.
Aç içine. Aç içine. Aç içine.
Aa neden çıkılıyor?
Yaptığımı bilmiyorum.
Dur yapamadım. Neden basılmıyor? <laughs> Aman buna ne oldu?
Ya da yazmayalım.
Yazalım be. Ha yazılıyor.
Abla cesaretimi toplayıp dışarı çıktım.
Ya çıkma.
Tamam.
Tamam çık çık.
Ama that. My My dad. Yaptın mı?
Tamam yaptım. Bak yazdım.
Bakayım. Evimize hiç kimse girmesin. Okay baby. Evet. Seni çok seviyorum ablacığım da. Kılıncım nerede benim? Ha, oldu.
Bu bölümde ne yapalım?
Bilmiyorum.
Madene gidelim mi?
Yok artık. Abla bütün malzemelerini alayım mı?
Aa zaten sonra bana verirsin.
Şaka yaptım. Almayacağım. Dumbalala dumbalala dumbala sevesta. Dumbalala dumbalala dumbala sevesta.
Gönül bize çok taş lazım. Ki fırın yapalım.
Neden? Vallahi sen git taş yap.
Ne yapıyorsun kızım, önümde dolanıyorsun. Başım döndü.
<laughs>
Evet. Gönül, ben burada videoyu bitiriyorum. Biz oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bölümde boş boş evin içinde takıldık. Bence gayet eğlenceli oldu. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.